Balık deyince akan sular durur değerli seyircilerimiz. Yine sizleri çok özel bir balık lokantasına götürüyoruz ve çok özel lezzetlerle buluşturuyoruz.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Ayvalık Cunda'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Cunda Balık Evi'ne konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Mehmet Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ee, öncelikle efendim bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim firmamıza.
Hoş bulduk efendim. Ee, Mehmet Bey, ben buradaki güzel lezzetlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimizle Mehmet Bey'i bir tanıtmak istiyorum. Mehmet Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Valla sektörle tanışma hikayemiz e, çok eskiden işte komilikten başladık. Daha sonra garson olduk, mutfak şefi olduk, salon şefi olduk derken bu yıllara geldik.
Yani çıraklık deriz yani.
Aynen, işte biz alaylı olarak yetiştik.
Alaylı <laughs> evet, çekirdekten yetişmiş isim diyebiliriz, evet.
Aynen, çekirdekten içme. Ee, eşim de zaten çok uzun yıllardır, annesi de Cunda'nın en iyi aşçılarındandır.
Evet.
İşte onun vesilesiyle bu işe girmiş olduk.
Evet, bir aile yeriyiz. Burada eşiniz, e, oğlunuz Mert Bey.
Aynen, aynen Mert var, e, eşim var, aile işletmesi, ailece çalışıyoruz.
Evet. Buradan da selamlarımızı gönderelim. Destekleri çok büyüktür. Artık bayrağı siz de yavaş yavaş Mert Bey'e bıraktınız.
Çok sağ olun. Aynen, şu anda e, bayrak Mert Bey'de, çünkü Mert Bey de e, ilkokul birden belli yanımızda. Bu işlerin içinde, bu alaylı, bu işin içinde yoğruldu.
O da alaylı.
Artık bayrağı taşıma sırası Mert'te.
Evet. Peki neler yapıyoruz? Biraz Cunda Balık Evi'ni tanıyalım Mehmet Bey.
Valla Cunda Balık Kolu evi e, özellikle ot ağırlıklı. İşte Şevketi Bostan yapıyoruz sıcak otlarımızdan.
Evet.
E, beğendi ahtapot yapıyoruz. Kabakçı dolması zaten biliyorsunuz. E, bunun yanında enginar dolma yapıyoruz ki enginar dolması şu anda yani e, servise yetiştiremiyoruz.
Yetişemiyor.
Aynen bir yiyen üç beş, yani biz bile şaşırıyoruz.
Evet.
Yani enginar dolması şu anda kabakçı dolmasını bizim çok aşçı gidiyor.
Revaçta şu an.
Revanşta aynen öyle, o şekilde. Ee, işte daha neler yapıyoruz? Balık pastırması yapıyoruz, Arap saçlı sübe yapıyoruz, e, kalamar yumurtası yapıyoruz. Birçok çeşitli mezelerimiz var.
A'dan Z'ye diyebiliriz değil mi?
A'dan Z'ye. Ama tamamen Ege.
A'dan Z'ye.
Bildiğiniz Ege mutfağı.
Ege mutfağı.
Ege mutfağı. İşte biraz da eşimin Girit olmasından kaynaklanan Girit mutfağı da bunun içine harmanlanınca harika lezzetler çıkıyor.
Evet. Evet tabii işin içinde mutlaka bayan olacak. Mutfak dedi, mutfak dediğin zaman olacak.
Mutlaka olacak. Mutlaka kesinlikle olması gereken bayan.
En önemli faktör aslında.
Aynen.
Peki hizmet verirken burada kriterler ne Mehmet Bey? Yani önemli bir iş yapıyorsunuz. Yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar da doğurabilir.
Ciddi sonuçlar doğru. Gelen misafirlerimize biz daha çok aile sıcaklığını, e, yani bir restoran değil de kendi evlerindeymiş gibi hissetmeleri ve onlara verdiğimiz hizmet, verdiğimiz e, mutfak lezzetiyle birlikte birleştiği zaman bir sorun olmuyor zaten.
Hissetmeleri. Evet.
Gelen misafirlerimiz buraya tatile geliyorlar. Biz de onlara bir nebze faydamız oluyorsa bizim için ne mutlu.
Evet, siz de severek yapıyorsunuz ama işinizi Mehmet Bey.
Kesinlikle sevmek, sevmezseniz zaten Başarılı olmaz efendim.
Evet, o amatör ruhu kaybetmemişsiniz. Hani bir, bir uzun bir süreçten gelmişsiniz belli yani buraya.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, bir meze yaparken, yeni bir misafirimizle tanışırken tabii o ilk heyecanı duyuyoruz.
Değil mi?
Yani duymamak imkansız. Zaten o heyecanı kaybederseniz bu işi yapmayın.
Bu işi yapmanın bir anlamı yok.
Aynen.
Peki burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
Aynı anda yüz kişi ağırla, ağırlayabiliyoruz. Aynen. Bizim mutfağımız yüz kişilik. yüz on kişi kapasiteye çıkartmıyoruz.
Evet.
Gelen misafirlerimize söylüyoruz. Yani biz yüz kişi ağırlayabiliyoruz.
Evet.
Bizim amacımız gelen misafirlerimiz bizden en iyi şekilde yararlanmasını sağlamaya çalışıyoruz.
En iyi hizmeti alabilmek. Peki bir dönelim yirmi sene önceye. Aşağı yukarı hedeflere ulaşabildik mi?
Dönelim.
Ya buraları hayal ediyor muydunuz?
Ya tabii şimdi hayal ediyoruz dersek biraz hayalcilik <laughs> olmuş olur.
Evet.
E, tabii zaman içinde biraz biz de işte bu işin içinde olarak hem büyüdük, hem kendimizi geliştirdik, hem profesyonellik kattık.
Evet.
Zaman içinde işte bunları yap yaptıktan sonra bu işler zaten kendi kendine geliyor.
Hedef de bitmiyor değil mi?
Hedef bitmez.
Ne insan hayatında bitiyor ne sektör bazlı.
Şu anda bayrağı biz buraya kadar getirdik. Bu, bu bayrak işte bundan sonra Mert'le birlikte daha ileri gidecek.
Evet. Devam edecek. Evet, biz de bu yolda başarılar dileyelim o zaman.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Herkesi bu aile yerine davet edelim buradan. Hem ekran başındaki izleyicilerimizi hem de Cunda Adası'nı ziyaret eden herkese.
Evet. Ya bizim bir sloganımız var.
Buyurun efendim.
Ee, bizde çatal bıçak kullanmak mecburi.
Mecburi.
Ee, parmaklara bir sakatlık olmasın lezzetler.
Evet, bunu da söylemeden geçmeyelim diyelim.
Aynen.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Ayvalık Cunda'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Cunda Balık Evi'nden aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.